Evet Müge Hanım.
Cemal Bey, nerede senin hanım?
Facebook'tan tanıştık kişinin yanında Müge Hanım. En son.
Yani yine Facebook'tan biriyle tanışmış.
Evet, evet.
Şu anda onun yanına gitti.
Evet.
Cinayet on ay evvel işleniyor. Bu on ay evvel işlendiğinde Nazım abinin oğlu Cemal Bey'in eşiyle beraber. Kaç ay evvel hanım evden gitti?
Dört ay Müge Hanım.
Cinayetten altı ay sonra da evi bir başkası için terk ediyorsa acaba bu hanımı kıskanan tek kişi kocası mıydı sorusu akla gelir yani. Sen hanımın Medet'le görüştüğünü nasıl anladın?
Facebook üzerinden Müge Hanım. Yazışmalardan takip et, şüphelendim.
Heh.
Bana
Sevda, seni dinliyorum.
Efendim. Hasan Bey yaptı.
Bir dakika sus.
Dur Nazım amca ya, dur abi.
Sus.
Nasıl oldu Sevda?
Ya Medet bana düşkündü.
Hı?
Medet bana çok düşkündü. Telefonlar geliyordu. Hasan bunu biliyordu. Seni bu rahatsız edemez dedi.
En son haber nokta com.
Sakın, yani görüşmeyeceksin dedi. Hatta Medet'e de dedi. Medet dedi. Sevda'yı görmeyeceksin, görüşmeyeceksin. Yapma dedim. Ona dokunma dedim. Sadece öyle konuşuyoruz dedim. Hayır dedi. Sen bana bırak dedi.
Yani sen Hasan'la komşunun söylediği gibi daha öncesinde de görüşüyordun. Bu cinayetten öncesinde de.
Evet.
Evet.
Hı hı.
Sonra?
Bunu
Bir dakika dur, na bir dakika Nazım, e, şurayı alır mısın Dinçer Bey?
Sus lütfen Nazım Bey, sus lütfen.
Evet.
Sus, otur dinle.
Evet. Hayır Dinçer Bey al bir onu. Evet.
şöyle bir plan.
Bize kuliste anlattığın öyleydi. Şu anda rahat ifade edemedin. Bize dediğin, ben böyle bir ölüm hadisesini beklemiyordum.
Evet şu anda şu anda Hasan Bey'i ekranda görüyor. Bir saniye Eren Bey, Hasan Bey'i ekranda görüyoruz.
En son haber nokta com.
Cinayet masası yetkilileri
Bir şey söylemeyecek misin Hasan? He? Çok te- telaşlıydın az önce.
kendisini polis otosuna bindiriyor.
Hasan, söylemeyecek misin bir şey?
Kendisiyle sesi alalım.
Seni zor günler bekliyor şu anda.
Kendisine durumu anlattı e, cinayet masası yetkilileri ve şu anda ekip otosuna bindiriliyor. Of, ay çok gerildim. Ne yalan söyleyeyim, bütün her tarafım tutuldu yani.
Evet. Evet.
Çok gerildim. Siz de gerildiniz değil mi? Çok Arkadaşlar buraya geldiler.
En son haber nokta com.
Eğer seni kırdıysak gel.
Hayır yok, olur mu?
Kusura bakma.
Yok, hayır.
Hakkını helal et.
Hı.
Seni Allah yardımcın olsun. Hoş geldiniz. Kolay gelsin. Evet, Sevda'yı da polis memuru arkadaşlar alacaklar. Asayiş Şube Müdürlüğü'ne götürecekler. Ve babamızı bir alalım arkadan. Nazım, Nazım abi.
Yayında, can, canlı, can.
Aldılar, aldı. Canlı yayındayız. Hadi aldılar
He.
Canlı yayındayız, canlı
götürdüler.
Şurada
yayındayız.
En son haber nokta com.
Allah size A T V ailesini, ailesinden Allah yüz bin defa razı olsun.
Ay canım benim.
Kim diyor ki A T V iyi değil diyorlar. A T V'ye gitme. A T V camiasında Allah yüz bin defa razı olsun. Müge Hanım.
Ay estağfurullah, gel ben senin elini öpeyim, gel. Gel.
Ay canım benim ya, canım benim, canım benim.
Allah, Allah, Allah sizden razı olsun.
Gözün aydın, gözün aydın.
Şöyle bir resim çekelim.
Ha?
Bir A T V ailesi olarak imzayı altına aldığım bir resim çekelim. Ben onu istiyorum mesela.
Ha? Diyor ki resmimizi çekelim de
Gözün aydın.
Ha, çek.
çekelim.
Kanın yerde kalmadı, gözün aydın.
Kanım yerde kalmadı.
Gel, gel.
Hocam, hocam.
Hadi bakalım. Geç, estağfurullah, estağfurullah. Hadi bakalım.
En son haber nokta com.